Şifa kaynağı ve geleneksel Türk içeceklerinden biri olan boza, bulundurduğu vitamin ve mineraller sayesinde soğuk kış mevsimlerinde grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hastalıklardan korunmaya yardımcı olmakla kalmayıp vücudunuz için inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Boza hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Kimler tüketirken dikkat etmeli? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir bardak bozanın faydaları nelerdir? Boza tüketimi öksürüğe iyi gelir ve boğaz kaşıntısını azaltır. Kış mevsiminde yaşanan öksürük ve solunum yolları hastalıkları için natürel bir şifa kaynağıdır. Boza içerdiği bol miktarda A, B, C ve E vitaminleri sayesinde soğuk algınlığıyla savaşır. Özellikle bronşların rahatlamasına ve nefesteki hırıltının azalmasına destek olur. Böylece solunum yollarını rahatlatır. Doğru kullanılırsa inatçı öksürükleri dahi kısa sürede tamamen kesebilir. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için boza. Bozanın içeriğinde bulundurduğu asitler mide asit seviyesini dengede tutmaktadır. Hazmı kolaylaştıran boza midenin yorulmasını engelleyerek bağırsakları temizler. Özellikle mide asidine yaptığı faydalar ile midenin iç kısmında bulunan duvarın sağlıklı fonksiyon göstermesini kolaylaştırmaktadır. Ayrıca zengin probiyotik içeriği ile bağırsak florasına iyi gelir. Boza vücudun stres seviyesini azaltır. Bozanın içerisinde bulunan B vitamini yalnız fiziksel değil zihinsel yorgunluk için de birebirdir. Sinir sistemi üzerinde yatıştırıcı niteliği bulunan yıpranmış ve yorulmuş sinirleri onaran bozayı tükettikten sonra çok daha rahatlamış hissedebilirsiniz. Bunun temel sebebi bozanın içerisinde bulunan bileşenlerin beyinde stres anında salgılanan kortizon hormonunun üretimini yavaşlatmasıdır. Bu özelliği ile gün içerisinde tüketilen bir bardak boza vücudun birikmiş stres seviyesini azaltır ve uyku kalitesini arttırır. Cilt ve saç sağlığı için boza. Boza içerisinde bulunan B on iki vitamini ve mineraller sayesinde cilt ve saç sağlığına oldukça önemli katkılar sunmaktadır. Saç dökülmesini yavaşlatır ve kan akışına yaptığı faydalar ile derinin üst kısmında bulunan ölü tabakanın çok daha rahat temizlenmesini sağlamaktadır. Boza kemik sağlığını geliştirir. Boza zengin vitamin ve mineral içeriği sayesinde özellikle kemik yapısının güçlenmesine yardımcı olmaktadır. Ayrıca yaşlılık döneminde meydana gelebilecek kemik rahatsızlıklarına karşı da koruma sağlar. Bulundurduğu bileşenler sayesinde kalsiyumun vücut tarafından daha kaliteli kullanılmasında olumlu faaliyetlerde bulunur. Hastalıklara karşı boza. Özellikle kış aylarında insanların bağışıklık sisteminde belirli düşüşler olur. Bu soğuk günlerde belirli aralıklar ile doğru miktarda tüketilen boza virüslere karşı vücudumuzu güçlendirir. İçerdiği demir, fosfor, A, E, B bir ve B iki vitamin ve mineralleri sayesinde bağışıklık sisteminin güçlü kalmasına yardımcı olan bu içecekte bulunan yararlı bakteriler başta kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşum riskini düşürmektedir. Bununla birlikte bozanın içerisindeki bol miktarda Miktardaki B vitamini vücuda gereksinim duyduğu enerjiyi vererek kişinin yorgunluğa yenik düşmesini engeller. B vitamini vücudun enerji kullanım kalitesi için oldukça önemli bir bileşendir. Özellikle sporcuların kış antrenman dönemlerinde diğer içecekler yerine bozayı tercih ettikleri bilinmektedir. Vücudun enerji seviyesinin azaldığı dönemlerde bozanın tüketilmesi kaybedilen gücün tekrar kazanılmasına destek olur. Peki bu kadar faydalı olan ve soğuk günlerde tüketilen bozanın zararları var mı? Vücudumuza olan faydaları ile bilinen bozanın yanlış kullanıldığında veya yanlış hazırlandığında belirli yan etkileri bulunmaktadır. Bunlardan ilki aşırı boza tüketiminin midede gaz, şişkinlik ya da ishal gibi sindirim rahatsızlıklarına yol açabildiğidir. Ayrıca bir bardak boza yaklaşık yüz yüz elli kalori enerji içeriğinden dolayı gereğinden fazla tüketimi kilo artışına neden olabilmektedir. Evde bizim kontrolümüzde hazırlanmayan fabrikasyon boza ürünlerinde gereğinden fazla şeker bulunabilmektedir. Bu neden ile bozayı evde kendimiz hazırlayabilir veya güvenilir ve şeker oranı ideal olan bozayı tercih edebiliriz. Buna dikkat etmek bozadan faydalanmak için oldukça önemlidir. Uzmanlar bozanın ideal tüketim dozunun haftanın bir iki günü bir bir buçuk porsiyona kadar olabileceğini belirtmektedir. Burada altını çizmemiz gereken nokta bozanın özellikle sağlıksız, asitli ve yüksek kimyasal içerikleri bulunan meşrubatlar yerine tüketilmesi bizi ve çevremizi daha sağlıklı bir seviyeye getirecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza bozayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.